Evet, merhabalar sevgili koçlar. Şubat'ın son haftasını yorumlayacağız sizlerle. Bakalım neler bekliyor Şubat ayının son haftasında sizleri. Bunun için bir ekran paylaşımıyla hemen çalıştığımız haritaları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi Şubat ayında en son aslında biz tabii ki deprem sebebiyle Şubat ayının hepsini çekemedik. Fakat 17 Şubat'ta Satürn-Güneş kavuşumu gerçekleşti. Satürn-Güneş kavuşumu sizlerin 11. evinde gerçekleşti sevgili koçlar. Dolayısıyla toplumsal alanda, topluluklarla ilgili alanda biraz zorlandığınızı söyleyebiliriz. Özellikle toplumsal işlerde çalışanlar, iletişimle ilgili işlerde çalışanlar ya da topluluğa hitap etmek isteyen sevgili koçlar, orada bir zorlanma dönemine girdiniz denebilir ama çok etkisi uzun sürmüyor. Güneş-Satürn kavuşumu çünkü. Sonuçta Satürn'e göre Güneş daha hızlı hareket edip zaten 20 Şubat'ta balığa geçiyor. Yani o ara bir zorlanma yaşadınız. Belki Şubat sonuna kadar da devam edebilir. Arkadaş çevresiyle ilgili, arkadaşlıklarla ilgili bir takım haberler almış olabilirsiniz. Bir takım sizi üzücü durumlar yaşamış olabilirsiniz. Tabii ki tüm ülkemizi etkileyen durumlar var. Bunları zaten bunlarla ilgili videolar çektik. Yayının başında da bahsettik. Fakat burada tabii artık genel konuşmak durumundayız. Dolayısıyla arkadaşlarınızla ilgili, arkadaşlıklarla ilgili bir takım zorlanmalarla aslında Şubat ayının ortasından itibaren mücadele etmeye başladınız. Ama biz şöyle artık Şubat'ın sonuna geldiğimiz için 20 Şubat, 28 Şubat tarihlerini yorumlayacağız sevgili koçlar için. Şimdi 20 Şubat'ta Güneş Balık burcuna geçti. Aynı zamanda orada bir derece Balık'ta da bir yeni ay gerçekleşti Balık burcunda. Sizin 12. evinizi yönetiyor Balık. 12. ev konuları ruhsal şifa, biraz daha spiritüel, okült konular, rüyalarla ilgili konular. Yani şimdi her zaman sistem dualite üzerine çalışır diyorduk. Dualite neydi? Dualite aslında iki evi astroloji bakımından karşılıklı birlikte düşünmekte. Yani dualite ne demekti? Sistemde iyi varsa kötü de vardır. Sistemde kötü varsa iyi de vardır. Her zaman bir şeyin karşı yönünde düşünmek zorundayız o şeyle birlikte. Dolayısıyla biz de burada mesela 12. evde bir yeni ay mı gerçekleşti? Ya da 12. evinizi etkileyen bir transit mi var? Kesinlikle burada karşı ev olan 6. evde birlikte değerlendireceğiz. Dolayısıyla sağlıkla ilgili de bir takım gündemleriniz olabilir. Ama bunların kötücül gündemler olacağını düşünmüyorum. Çünkü Güneş Balık burcunda bir yeni ay ile giriyor. Aslında Ay da burada bir balıkta sabit yıldız var. Fakat etkisi şu an çok görünmediği için ondan bahsetmeyeceğim. Ama genel olarak sizler için özellikle bilinçaltı ile ilgili, okült konularla ilgili yeni başlangıçlar, bilinçaltınızda çözemediğiniz, uzun zamandır kafaya taktığınız olayların çözümlenmesi ve bunların artık bir sonuca bağlanması olarak yorumluyorum bunu. Çünkü sizin ve tabii diğer bütün birçok gezegen gibi 12. evi etkileyen birçok konu aynı zamanda 6. evimizi, günlük rutinimizi, sağlığımızı, iş hayatımızı etkiliyor. Demek ki kafaya taktığınız konular, özellikle bilinçaltına, daha doğrusu bilinç dışına attığınız konular aslında ne olacak? Bir şekilde yeni başlangıçlarla biraz daha şifalanmaya başlayacak. Şimdi zaten siz koçlar için özellikle devam eden, uzun zamandır devam eden bir transit var. Şiron, burada bir asteroid, bilenleriniz veya bilmeyenleriniz vardır. Şiron uzun zamandır sizin burcunuzda ilerliyor. Dolayısıyla bu size aslında koçları böyle bir yara almalarına sebep oluyor. Özellikle kendileriyle ilgili, benlik duygularıyla ilgili ki koçlar için benlik duygusu çok önemlidir. Koç zodyan başlangıç alanıdır. Her şeyin başladığı yerdir. Bir gezegen eğer Koç burcundaysa orada bir şeyler yeniden başlar. Şimdi Şiron Koç burcunda aslında kendinizle ve benliğinizle ilgili bir süredir yara almış durumdasınız. Anlaşılamadığınızı hissediyor olabilirsiniz. Fakat Jüpiter'in burada bakın zaten 3 Mart tarihinden bahsetmiştik 2023 videomuzda. 3 Mart tarihinde güzel bir kavuşum olacak. Sizleri şifalandıracak. Özellikle birinci evinizde olduğu için. Yavaş yavaş zaten Jüpiter Şiron'a yaklaşmakta. Demek ki özellikle benliğinizle ilgili, benlik duygularınızla ilgili, içinize attığınız konularla ilgili bir şifalanma dönemine giriyorsunuz. Çünkü Zodyak'ta şimdi Koç burcu önemli. Çünkü zaten sistem Koç burcundan başlıyor. 12. evi balık yönetiyorsa sizin 12. evinizi direkt balık yönetiyor. Dolayısıyla sistemin aslında çalıştığı gibi basit ve sade çalışıyor haritanız. Özellikle yükselen koçlar için. Şimdi dolayısıyla 12. evde gerçekleşen yeni ayın ben size şifa enerjilerini getireceğini düşünüyorum. Özellikle ruhsal şifa, ruhsal şifalanma ve buna akabin, yani bunun devamında hareket edecek bedensel şifalanmanın da geleceğini düşünüyorum. Yine Neptün zaten bir süredir 12. evinizde rüyalarınız çıkıyor diyebiliriz. Yani çok fazla aslında bilinç dışı, bilinçaltı, rüyalar, bunlarla ilgili hareketlenmeler var. Uyku problemi yaşayan koçlar varsa, uyku sorunu yaşayan koçlar varsa biraz daha bu yeni ayın onları rahatlatacağını düşünüyorum.
Çünkü artık 11. evinizdeki bu arkadaşlıklar, bu Güneş'in Satürn'e kavuşumu biraz sizi huzursuz etmişti. Belki de toplumsal konulara çok fazla kafayı takıyorsunuz. Çok canınız sıkılıyor. Ama 12. eve artık Güneş'in geçmesiyle biraz daha rahatlıyorsunuz. Özellikle ben size bu dönemde, yani Şubat'ın sonuna doğru şöyle baktığımızda zaten 21 Şubat'ta da Venüs Koç'a geçiyor. Dolayısıyla artık yani bu ayın sonundan itibaren biraz daha rahatlayacağınızı düşünüyorum. Biraz daha kişisel bakımınızla, kendinizle ilgili çalışabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki şöyle bir durum var. O tarihe de gelelim bir saniye. 21 Şubat'a. Evet, 21 Şubat'a geldiğimizde bakın Venüs'ün Koç'a geçtiğini görüyoruz. Jüpiter de zaten burada Şiron'a çok yakın pozisyonda. Demek ki biraz daha dikkat çekici, biraz daha dış görünüşünüze önem verdiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Şubat sonuna doğru. Venüs'ün size parasal anlamda, ilişkiler anlamında biraz daha olumlu etkiler getireceğini düşünüyorum. <clears throat> Özellikle bu 12. evinizde gerçekleşen yeni aydan sonra geldiği için yani bir böyle iyileşme dönemine giriyorsunuz. Daha bir şifalanma dönemine giriyorsunuz. Ama şunu da söyleyelim. Haritanın 12. evi kadersel çalışır. Fakat birinci ev burada irade çalışır. Demek ki aslında Şubat'ın sonuna doğru. Şimdi bu bazı gezegenlerin sizin birinci evinize geçmesiyle Şubat'ın sonuna doğru aslında kontrolü ele almaya başlıyorsunuz. Canınızı sıkan benim size tavsiyem şu. Arka plana attığınız, farkınızda olmadan bedensel sağlığınızı, günlük rutininizi etkileyen olayları lütfen onları göz ardı etmeyin. Biraz kendinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Sizi huzursuz eden bazı konular varsa onları çözüme kavuşturmaya çalışın. Nasıl çözüme kavuşturacaksınız? Biraz daha iç dünyanıza eğilerek aslında. Çünkü Güneş 12. evinizde artık kendi iç dünyanıza eğilerek, kendinize sorgulayarak neyi kafanıza taktığınızı, günlük rutininizi etkileyen olayları çözümlemeye çalışın. Kısaca bunu söyleyebilirim. Yani Şubat ayının sonuna doğru sizin biraz daha artık kişisel bakım, benlik duygunuz, özdeğer duygunuz, bunlar biraz daha hareketleniyor diyebiliriz. Bunun dışında söyleyebileceğim, evet burada Merkür-Uranüs karesi devam ediyor 21 Şubat'ta. Bugün de tam 21 Şubat'tayız zaten. Dolayısıyla bu hafta etkilerini gösterecektir. Özellikle arkadaşlıklar ve kolektifi, yani sosyal alanı, geniş toplulukları ifade eden bu Merkür ve ikinci evinizde özdeğer, parasal alan, elinizdeki maddi değerler, evinizde olan Uranüs'ün bu kare açısı size bu ay sonunda bazı olaylar yaşatabilir. Nasıl olaylar yaşatabilir?
Biraz daha ani gelecek parasal konularla ilgili gündemler olabilir. Ama bu Merkür'ün buradaki hareketiyle bu gündemlerin biraz daha sizin tarafınızdan inisiyatif alarak çözülmesi beklenebilir. Beklenmedik bir para akışı gerçekleşebilir. Onu da söyleyelim. Tabii kolektif alanda da bu açıların illaki anlamı var ama şu an biz Koç burcu açısından değerlendiriyoruz. Bunun dışında yine böyle ay sonuna doğru bakın şurada 3. evinizde Mars hala ilerliyor. Dolayısıyla yakın çevre, kardeşler, özellikle 3. evin bedensel anlamı taşıyan eller, kollar, yine iletişiminiz, bu alanlarda ben Mars'ın özelliğine, transitine özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. 12. evdeki bu bakın 21 Şubat civarı Ay ile Mars arasında kare yine duygusal bazı patlamalar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Duygularınızı bilinçaltınıza lütfen atmayın. Ay sonuna doğru böyle bir meyliniz var. Aslında o Neptün'ün 12. evinizdeki hareketi sizi biraz melankolik yapıyor. Bundan kurtulmanızı ben tavsiye ediyorum ve kurtulabileceğinizi düşünüyorum. Duygularınızı bakın ifade edin. Yani net bir şekilde açı söylüyor. İçinize attığınız bu duyguları, bastırdığınız konuları 3. evinizde Mars ilerliyor zaten. Aslında iletişimde aktif olmak bu Mars'ın enerjisini hafifletecektir. Şimdi gezegenlerin enerjisi şöyle çalışıyor. Mesela Mars 3. evde ilerliyor değil mi? 3. ev birçok konuyu anlatıyor. İkizlerin doğal evi 3. ev. Sizin de zaten 3. evinizde ikizler yönetiyor. Şimdi 3. ev demek kısa yolculuklarda ani hareketlere, kazalara dikkat edin de diyebiliriz. Böyle bir enerji de var tabii ki. Ama o Mars'ın enerjisini siz iletişimde hareketlilik anlamında aksettirdiğinizde ne olacaktır? Aslında o kaza enerjisi hafifleyecektir. Sistem biraz da bu şekilde çalışıyor. Mars size 3. evde hareketli oluyorsa hareketli olacaksınız. Transit Mars sana diyor ki iletişimde aktif ol, duygularını, düşüncelerini ifade et, kendini artık biraz daha görünür kıl diyor. Kısacası bu şekilde sevgili koçlar. Mart ayı videolarında görüşmek üzere. Şöyle paylaşımı durduralım. Mart ayı videolarında kısa süre sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.